Çok tatlı bir çocuk ya.
Bozkurt sen mi? <laughs>
Hmm. Aa, Türkiye mi girdik?
Hayır. Fra- Aa, Türkiye'ye girmişiz.
Allah kahretsin. What the fuck is that? Aa, bulmadı. Bulmadığı için attı buraya.
Oğlum on üç canım var lan, direkt tek yedim.
Ee,
<laughs> Yemin ediyorum tek yedim.
Bariyer yerleştirildi.
hey babe.
Love'un pingi yok ya.
I'm not sure Turkey. Sweetie.
Aa, Clove'da çok mu ping var?
Evet.
Evet, yüz ping alıyor. Evet mi?
Attığı duvara bak.
Öyle demez miyiz? <laughs>
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl bir oynama şekli ya?
Yedim bıçağı ya.
Oğlum oraya ilk defa ben kapattıklarını gördüm ha, helal olsun yemin ediyorum.
Bak Hasan, yine aynı hatayı yapmışsın abicim. Bak bu map'te bak körümüz yok, yine gidip sova almışsın burada.
Neyi abi? Abi söylemediniz ki ne alayım dedim.
Ya abicim akıl var, mantık var. Kompa bakacaksınız, bakın size, size ders olsun. Akıl var, mantık var. Bakacaksınız. Takımda kör yoksa kör alman lazım. Sova ne ya oğlum? Sova bu map'te bir iş yapmıyor ki.
Sağa sola ok atıyorum da abi. Tamam abi bir kör alayım bundan sonra.
<clears throat>
Dinlemedeyim. Hareketleri kısıtlandı.
Aa,
Temiz burası. Aa, si- oynayamaz ki Clove bu oyunu değil mi? Burada oynayamaz.
They are rotate. Be careful.
Geri mi döndüler acaba?
Ses sensörü aktif.
ben bir de geçtim ama dönmez.
Holy shit. Do you have smoke?
Spike A'da sensör yok edildi. Bir düşman.
Ay oğlum ya.
Bıçak bıçak ah be.
Yok ya, bıçağa gerek yok, bıçağa gerek yok.
Abi bize attılar ama. <laughs>
Ya oğlum boş verin ya. Gerek yok oğlum, bakın onlara en güzel cevabınız bu olsun, boş verin.
Silah çekiyor muyduk bu el beyler? Evet değil mi?
Çek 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 çek, böyle çekin, böyle çekin.
Yerden aldığımı eko yapmayayım mı? Çekeyim şöyle
Yo yo yap yap oğlum, yerden aldığını oyna, yerden aldığını oyna sen.
Yani Stinger var, onu oynayamam ki. Stinger'ı oynayamam ki.
Tamam abi al, tam tam sıkıntı al o zaman.
Tamam. Ben Emre abi hatta benden iste.
Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş
Yo aldım aldım
Emre
geldiniz canlarım, hoş
silah aldım.
abi fullüm fullüm.
geldiniz.
Fullüm sen iste.
Yo yo param var param var. Aldım aldım.
Abi öbür türlü çekemeyeceğim de ondan da dedim.
Bakarız ya Allah.
Mid oynuyorlar mid.
Sensörü aktif.
İki kişi burada Gökdeniz, iki kişi.
Girdim mit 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 yardım.
A atıyorum.
Al da sövme ya. Al da sövme ya.
Özür dilerim. Ayakta kalan son.
Gel şuraya bir. Evet abi.
Ay seksen. Ay alsaydım çok iyi olacaktı ya. Neyse.
Bu açılan kimdi şurada?
Yerden çıkaracağım.
Midde açılan kimdi?
Bilmiyorum.
Nerede abi?
Hepsi.
De şuraya geldir ha. Ben orada değildim. Ben şuradaydım.
Kanka açılma. Senden diyeceğim açılma. Kontrol edeceksen şey yap.
Ne diyor bu bizimki?
Uh, bey, just I know speaking English they are not now.
Lütfen İngilizce konuşun gibi bir şey diyor abi.
Diyor ki İngilizce konuşabilen yok mu diyor.
Ses sensörü aktif.
Diyor.
Vallahi no, vallahi no speak English. Yes speak Turkish.
<laughs>
O öğrensin.
Hareketleri kısıtlı, yük kalmadı.
İş abi.
Ya oğlum yabancıdır ne bilsin.
Dinlemedeyim.
Temiz burası beyler.
Peki. Emre abi kal orada.
Tamam git kardeşim.
A atıyorum.
Girdiler mi? Evet.
Aa,
Ay.
Girmiş abi Reyna.
Nice.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan.
Fight fight. Abi sağınızdakini görmüyorsunuz ki. Sağınızda da.
Ay, vallahi görmedik. Ben silah almaya gittim ama alamadım.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
<clears throat> Ah be.
Abi Ömer çok bağımsız oynuyor bizden ya.
Bir şey diyeceğim. Onlar Türk mü yabancı mı şimdi? Ben anlamadım.
Türk abi
Türk abi Türk bunlar Türk.
Karşıdakiler.
karşıdakiler.
Hmm. Nasıl bulamadı diye bizi Türklere atıyor ya. Böyle bir şey mi var?
Abi server bulamayınca böyle bu saatte bulamıyor belki de.
Dinlemedeyim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Özlediniz mi bakalım? Chat.
Odaklan.
Bak direkt yirmi beş kişi oldu. Bak bu daha artar.
Hareketleri kısıtlandı.
Burası, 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 burası.
Saldım mide o zaman. Dur mide bakayım ben ya. Saldım mide.
Nice. Helal oğlum. İyisin Hasan.
Eyvallah abi. Onlar da oradaydı Gökdeniz abi.
Evet, evet. İkisi de kutu arkası.
Ya oğlum nereye gidiyorsun?
Dönerler bence ama. O yüzden şey yaptım.
Ya inanılmaz ya.
Spike B'de düştü.
Ben bekliyorum, başlamıyorum. Abi gösterme istersen.
otuz dört yok.
Emre
Puşlama puşlama.
Vallahi.
gösterme.
Abi şey arkalıyor. Hasan.
Arkalayayım mı?
O adam orayı zorlayacak Hasan.
Bekleyeyim mi?
Helal oğlum.
Helal lan. Duvar vurdun ha.
Zorlama bu. Bu o adamın oynayışı gördün mü? Nasıl zıplaya zıplaya gidiyor.
Evet evet. O kimse yok diye şey yaptı da.
İyi oynuyor ha karşıdaki Reyna'da.
Evet evet.
Şimdi parası olan var mı? Var.
Var abi, iste benden. Aldım.
Ömer de alabilirdi ya. Ömer'in de parası çoktu ya.
Bir silaha hayır deme.
Ömer de şeyi alsın. Lova alsın.
Heh tamam şimdi oldu.
Oo, günaydın Sedat Peker Bey, hoş geldiniz efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Sedat Peker reis, nasılsın, iyi misin reis?
Bir şey diyeceğim. yüz ping çok mu?
Çok abi.
Evet abi çok. Mermin gitmiyor abi.
Hmm.
Bariyer yerleştirildi.
Hadi ya.
Düşünsene mesela Yunus Londra oynayamıyor mesela, mermisi gitmiyor diye.
Ses sensörü aktif.
Temiz burası beyler.
Var.
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif.
Arttan girdiler Gökdeniz abi.
Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Nasıl kimse yok ya. Allah belanı versin ulti gibi senin ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Senin ulti gibi Allah bin belanı versin birader ya.
Artı çok hızlı alıyorlar ya. Burada direkt replay'in abi.
Hop report hop chatten hop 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 report çok güzel.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son.
Baksana Reyna'ya ya.
Emre abi karşıdaki homie'yi reportlasana ya sohbetten.
Olur, küfür mü etti?
Hadi gidelim.
Baksana ne yazdı chat'e.
Ölmek için bizi bekliyorlar.
Görmedim. Hiç bakmadım vallahi.
Enter bas gözüküyor abi.
Neden böyle bir şey dedik peki?
İtiraz yollayacağım ya.
Gökdeniz, sen bir şeyle sınanıyorsun bugün ha.
Ha.
Evet evet Gökdeniz abi.
Vallahi abi Allah aşkına vallahi billahi var ya zaten
Sen vallahi sınanıyorsun ha bugün. Sen ne yaptın ki böyle küfür etti yani, ne yaptın?
sana güzel kafasına vurdum onu dedim.
Bir şey diyeceğim Gökdeniz, S S alsana.
Bariyer yerleştirildi.
Gerek yok ki.
Burası burası.
Geldim Emre abi.
Beyler ulti atacağım, ulti atacağım.
Abi itiraz gönderdim.
Ay ay.
Emre abi itiraz gönderebildim bu sefer.
Ne dedin peki?
Ha?
İtiraza ne dedin?
Abi itiraz direkt gönderiyor. Başka bir inceleme isteyin diyor. Öyle gönderiyor. Herhangi bir şey diyemiyorsun.
Spike yerleştirildi. B'de birden fazla.
Don't block me, bro.
Gittim mi sandınız?
Aldınız aldınız aldınız.
altmış beş, altmış beş sola.
Ayakta kalan son oyuncu.
Flow'da seksen.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada. Oy.
Çok iyisin be Gökdeniz abi.
Ne dedi itirazda, ne dedin sen Gökdeniz?
Babe.
Tek tabanca.
I blocked you.
Epey keyif aldım.
Ne dedin itirazda sen?
Yeah.
I'm sorry. I'm sorry.
Deadlock böyle devam.
Abi şu an bir şey demedi. Gönderdim şu an. Bakalım ne diyecek, onu bekliyorum.
Deseydin ki başka bir şey, başka bir şey yani. Başka bir şey kardeşim, bir şey yapmadın. Gökdeniz orada ultiyi güzel attım da adamlar hepsi koştu koştu.
Hmm, iyi yaptın iyi.
Yanlış. Gerçi her türlü atsaydım da sıkıntı olurdu ya. Neyse alacağız bu öyle de.
Hareketleri kısıtlandı.
Temiz burası.
Aa yine.
Ses sensörü aktif. Kaçış yok.
Ya yeter ya, Allah belanı versin senin Sage gibi ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bunu bir yapıştır hemen, çok iyisin abi.
Oğlum ya. Allah.
Spike yerleştirildi.
Ya abi göremiyorum ki, cross'um çok
Ayakta kalan son oyuncu.
Babe.
büyük ya. elli dokuz.
Okay.
Helal hareketlere bak, helal olsun, bak bak bak.
Ben sana bir şey diyeyim. Bunlar yayını bence şey yapıyorlar. Ghostçular bence bunlar. Sana
Senin ne zaman bu YouTube'a geçsen Ghost'u geliyor ha. Ne zaman bu YouTube'a geçsen.
Tetiği çekmeden önce kendinize güvenin.
benim normal bir gün yüzü gördüğüm bir yer yok ki.
Sonra vicdanınızla boğuşun.
Ay Eko'yuz. Yo.
Dinlemedeyim.
<clears throat>
YouTube'a bakayım ya.
Ses sensörü aktif.
Yo, şarjım yüzde yüz güzel.
Bariyer yerleştirildi.
Burası.
Love açıldı öldü ya. Sattı öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne güzel izliyor, görüyor musunuz? He's watching me. He's ghost. He's ghosting.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış?
Yayında olduğunu biliyor mu bu kız?
Hata etmişler.
Bu kız bizi hiç sevmedi abi galiba ya takımı. <laughs> Sanki sürekli bize laf atıyormuş gibi bir şey sezdim yani.
Yok yok ya, zannetmiyorum.
Ha, sen var ya sen. Sen beni izliyorsan var ya senin o ananın şakak kemiğinden gireceğim oğlum.
O onun onun ping'e baksana, yüz elli iki yüze çıkıyor pingi.
Feedback'i sen göreceksin orospu çocuğu sen dur.
Çıktı grupta.
Kız mı çıktı gruptan?
Evet.
Ha.
O ping yüzünden ya, ping yüzünden ya da benim yüzümden.
Hedefi çekiyorum.
Bize bizi sevmedi abi.
Peki. Şimdi eğlenme sırası bende.
Ölme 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 ölme.
Artı girmiş. Bunlar bunlar dostu diyor harbiden ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökdeniz ghostluyorlar ha bunlar. Yayına bakıyorlar.
Evet, yüzde yüz abi bu arada ya.
Delay atabilir misin?
Seriously? Seriously? Really?
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Evet kankam, evet yayındayım.
What you mean seriously?
Why you out him?
Ne diyor Gökdeniz? Ne diyor?
Why?
Kız, kız ne diyor?
Dur bir dakika. Ha? Why?
Why? Because this is not an easy map and it's not for everyone.
Dinlemedim.
Bizi sevmemiş Emre abi, öyle diyor.
Oh man. Just look at yourself, please.
Hareketleri kısıtlandı. Dinlemedeyim.
Be gösterme.
Nobody say you. You're a bad player, you're bad.
Aa.
No one.
Okay.
Why you live?
Oh.
Oha abi ya.
Baksana smoke içi. Vallahi hiç ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siz ne yaparsınız yapın, bu adamlar ghostlayacak bunu yani, yapacak bir şey yok.
Evet evet.
They are ghosting. You understanding? Not us problem.
Bu yarının son turu.
You are not problem.
Baksana sabah sabah ne bu gerginlik filan diyor. <laughs> Adamlara bir şey yazıyoruz mu da?
Kanka anam dün gece vermedi, ondan dolayı bir gerginliğim ya, yemin ediyorum.
He.
Tüh. Orospu çocukları bir de var ya sanki bekliyorlar ha böyle.
Ses sensörü aktif.
Havada bekliyor böyle.
Gökdeniz yayını yayına delay koyamıyor mu?
Ben kapatmam lazım koymam için.
Hareketleri kısıtlandı. Gizlice bakmak yok. Sensör devre dışı. Ağ atıyorum.
Ayakta kalan Spike A'da düştü.
Oğlum ne bu böyle ya?
Üçü gitti. Ultim.
Mid.
Ses sensörü aktif.
Arkam var adam ya, arkam.
Hiç görmedik. Shift basmış.
Yok abi biliyor ya. Gökdeniz abi F F'leyelim mi yok çok
Taraf
Yok
tilt olacağız
değiştiriliyor.
abicim ne F F diyorsun yani?
gibi bu maç sanki.
F F'leyecek bir şey yok oğlum, oynayacağız.
Tamam. Kanser olmayalım diye söyledim.
Yayını Gökdeniz yayını kapat bir on dakika odaklan, ondan sonra açarsın, olmaz mı?
Hı.
Çünkü izliyorlar oğlum seni.
Ya bir dakika, bu orospu çocuğu Kick ismini verdi.
Dolduruyorum.
Ben şuna bakacağım ya gerçekten. Bekle orospu ne olur bekle.
Dolduruyorum.
Oğlum bu adam ne zaman YouTube'a geçse yemin ediyorum sürekli bunu yaşıyoruz ha.
Dolduruyorum.
Sürekli Ghost yaşıyoruz. Bak o on yedi kişi var yayında değil mi? Evet.
beş tanesi orospu çocuğu zaten. Aleykümselam paşam, hoş geldin. Hoş geldin abicim.
Telsizler açık, silahlar hazır.
Bak şimdi hepsi buraya çıkacak. Bak iyi izle. Bak hepsi burada.
Drone gidiyor.
Oğlum kendinize hiç saygınız yok mu ya? Vallahi hiç kendinize biraz saygınız olsun ya. Şu an yaptığınız hileden farkı yok ha.
Dolduruyor.
Oğlum adamların mermileri gidiyor.
Hemen arkaya bak.
Bizim mermilerimiz gitmiyor.
Hemen arkaya baksana kanka.
Baksana ya smoke işi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
sixty on uh, Cypher.
Oğlum Ghost olmanıza rağmen rezalet oynuyorsunuz lan. Like, abicim niye de içim ki? Ben zaten Frankfurt oynuyordum. Niye beni T R'ye attı onu anlamadım.
Son otuz saniye.
Baksana oğlum ya.
Ya oğlum çocuğu var, yaşın çok küçük senin.
Ellerine koz vermek.
Senin yaşın maksimum yirmidir.
Pozisyonunu açık eden hayata veda.
Gerçekten yapılamayacak erkekliği oyundan yapmaya çalışma. O bacını bir sikerim senin. O bacını bir sikerim senin. Duyuyorsan eğer beni, anasını siktimin oğlu. Orospunun çocuğu seni ya. Ghostluyorsan bari adam gibi oyununu oyna. Amına koydum çocuğu. Boş kelime yapma.
Hepiniz çoluk çocuksunuz. Anasını siktimin oğulları.
Hadi vallahi.
İyi ok atıyorsun ha. Sova anasını siktimin oğlu. Omiye nike bak amına koyayım.
Gördüler bizi değil mi?
Yani belki biliyor zaten burada olduğumuzu. Ben niye shift giriyorsak?
Drone gidiyor. Biri sindirildi.
Bak iyi izle şimdi.
Şu yayını kapatsam bir ananızı sikmeye başlasam nasıl olur gençler ha? Ne dersiniz? Yayını kapatayım mı? Evet. Emre abi.
Vallahi bir on dakika kapat, odaklan. Yani kaybetsek de sıkıntı yok da. Ama Ghost yediğin belli zaten kardeşim.
Var backside. Baksana dönmüş bile eleman.